İyi geceler arkadaşlar. Bugün günlerden 6 Mart Çarşamba günü. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Dün video atamadım. Bugün de pek bir çalışamadım. Çok hastayım arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle öksürüğüm bayağı var. Yani öksürükten dolayı başım da çok ağrıyor arkadaşlar. Tabii bu bir bahane değil. Yani hiç çalışmamazlık yapmıyorum. En azından gündelik işlerimi yapıyorum. AYT tarihi en azından biraz yani ağırlığını indirmeye çalışıyorum. Onları bitirmeye çalışıyorum. Yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar, böyle düşünün. Ne yaptım? Güne paragrafla başladım. Bugün 6. denemeyi çözdüm. Bir ilk 3, 4 ve 5. denemeler orta ve zor arasıydı. Kolaylardan başlıyorum önce. Ne yapmışım? Şöyle 21'e 4 yapmışım arkadaşlar. Basit okuma hataları. Yani bu soruyu kaç saniyede? Bir 5 saniye falan düşündüm, direkt işaretledim. Pek bir önem vermedim. Bu da aynı şekilde iki kere şık değiştirdim arkadaşlar. Bu soruya sonradan geri döndüğümde şıkkı değiştirdim. Yanlış çıktı. Neyse, sağlık olsun. Bunda da iki şık arasında kaldım. Yani basit hatalar. Güzeldi. Yani ben 3, 4, 5'i çok beğeniyorum arkadaşlar. Alacaklara tavsiye ediyorum. Ama bir an önce bitirin. Türkçe branşlara girmeniz lazım çünkü. Şöyle bir yanlış da oradan. Böyle 21'e 4 geldi. Sonra arkadaşlar ne yaptım bugün? AYT tarihten 4 video izledim bugün arkadaşlar. Ya pardon, 3 video izledim. Güzeldi. Yani bu Emeviler şey falan, İslamiyet dönemini çalıştım bugün. Şöyle göstereyim. Nereden başlamıştım? Aynen, buradan başlamıştım arkadaşlar. Şöyle. Pek işaretlemiyorum altını falan şu anlık. Tekrar zamanında işaretleyeceğim. Şöyle. <clears throat> Kapandı, neyse. Şöyle Emeviler, Abbasiler dönemi falan. Yanında ilk Türk İslam devletlerinden başlayacağım arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Soru bankasından çözmem lazımdı sorularımı. Çözemedim arkadaşlar. Yani kendimi hiç iyi hissetmediğim için. Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Edebiyattan da bugün yani bir 3 video izledim aynen. Cumhuriyet dönemindeyim arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Aynen. Şuraya kadar geldim. Fakir Baykurt falan. Hala daha işlemedim. En son kimdeyim? Tanımıyorum ki. O Kemal Tahir'deyim. Kemal Tahir'in Devlet Ana eseri ya da Yorgun Savaşçı bu yıl çıkabilir. Şöyle. Roman işte toplumcu gerçekçilerdeyim arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Yani bir 2-3 güne biter edebiyat. Tekrarı alırım.
Pardon. Günüm böyle geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Umarım çalışıyorsunuzdur. Çalışın çünkü çok az bir vakit kaldı. Zafer inananlarındır. O da bizimdir arkadaşlar.